Mecbur kalmadıkça da cuma namazına bile gitmez. Gelelim bam teline, yani Sedat Peker'in son iddiasına olan tanıklığıma. Mesut Yılmaz bir gün telefon edip Nene Hatun Caddesi'nde bulunan çalışma ofisine çağırdı. Sen bütün Rizelileri tanıyorsun, Sedat Peker'le dostluğun var mı? Değil dostluğum, tanışıklığım bile yok. Hiç karşılaşmadık, hayırdır dedim, canı sıkkındı. Boş ver o zaman dedi. Israr ettim ve anlatırsa kanal bulabileceğimi söyledim. Bunun üzerine bu adamın elinde benim oyun oynarken çekilmiş görüntüler var. Kesin mi dememle evet kesin, Kamuran Çöktük söyledi dedi. Düşünmeye başladım ve aklıma hemen geleni söyledim. Mehmet Cengiz'in teyzesinin oğlu imiş, öyle diyorlar. Mesut Yılmaz teyze oğlu değil ama yakınlığı varmış, onu da çağırdım, konuşacağım. Evet değerli takipçilerim, birebir tanıklık ettiğim şey aynen budur. Şimdi diyeceksiniz ki bunu bugüne kadar niye anlatmadım? Sedat Peker eğer açıklamasaydı yine anlatmayacaktım. Zira